It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı para kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Picesh arkadaşlar ve sitenin linkini zaten aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek. İlk önce sizlerin kayıt olması gerekiyor. Onun için de ad, soyad, kullanıcı adı, e-posta ve iki tane şifre arkadaşlar. Sonrasında referans kodunu girdikten sonrasında otomatikman hesap oluşturabileceksiniz. Ben zaten e, açıklama kısmında link üzerinde referans numaramı bırakacağım. Referans numarası olmadan giriş yapamıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi o referans numarası üzerinden kayıt olabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar ben e, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için şu an kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekleteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar siteye giriş yaptığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı N F T'ler var arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar buradaki sağdaki üç tane çizgi var. Seçenekler tuşu. Ona basmanız gerekiyor. Burada satış ortağı paneli var arkadaşlar. Buna tıklayacaksınız. Sonrasında buradaki referanslarınız arkadaşlar, yapmış olduğunuz satışları ve ödenecek olan komisyonları görebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Sitenin aktif hale gelmesi için sizlerin N F T alması gerekiyor ve bunun otuz günlük bir kullanımı var. Benim şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yirmi üç günüm kaldı. Ee, onu da burada görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar referanslar üzerinden de kazanç elde edebiliyorsunuz. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi referans kodunuz var. Bu linki kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınız da siteye üye olup eğer e, yatırım yaparlarsa, yani N F T alırlarsa onlar üzerinden komisyon elde edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar sayfayı biraz daha aşağıya kaydırıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi e, ne kadarlık bir komisyon alacağınızı gösteriyor. E, alt kademelerden kazanacağınız promosyon miktarları sırasıyla arkadaşlar on beş, on, on, dört, üç ve bir lira bir kuruş şeklinde e, devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi yatırımlar üzerinden kazanç elde edebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan seçenekler tuşuna basıyorum. Burada ürünlerimiz butonu var arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi e, Shopier ile güvenli öde diyor zaten. Shopier sitesiyle anlaşmalılar arkadaşlar. Onu da burada görüntüleyebiliyorsunuz. E, buradan da güvenli bir şekilde öde dediğiniz anda otomatikmen kendi tasarımınızı satın alabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten satın al ve sepete ekle butonları var arkadaşlar. Tekrardan şimdi geri geliyorum. Tekrardan seçenekler tuşuna tıklayacağım. Burada ödeme bilgileri diyor arkadaşlar. Burada da kendi e, banka kartınızı bağlayabilirsiniz. Onun için de zaten hesap sahibinin adı, soyadı ve I B A N numarası gerekiyor arkadaşlar. Bu bilgileri girip güncelle butonuna bastığınız zaman otomatikman kendi hesabınızı bağlayabilirsiniz. Tekrardan arkadaşlar seçenekler tuşuna basıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi WhatsApp destek, Telegram ve mail destek bağlantıları var arkadaşlar. Burada anlamadığınız bir kısım ya da yapamadığınız bir işlem olursa buradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi hakkımızda butonu var arkadaşlar. Burada da e, Picesh nedir? Yani e, bununla ilgili arkadaşlar Picesh kimdir? E, nasıl kurulmuştur arkadaşlar? Onunla ilgili bir e, burada bilgilendirme veriyor zaten. Buradan da okuyup e, görebilirsiniz. Arkadaşlar site bu şekilde, yani e, referanslar üzerinden kazanç elde edebilirsiniz. Dediğim gibi e, siteyi aktif hale getirmek için mutlaka e, tasarımlardan birine sahip olmanız gerekiyor. Sonrasında referanslarınızda eğer e, satış işlemleri yaparlarsa onlar üzerinden de komisyon elde edebileceksiniz. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar ama yatırım yapmak isteyen arkadaşlar tabii ki buradan yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Telegram grubu kurduk arkadaşlar. Telegram grubunun linkini de aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer anlamadığınız bir kısım olursa da oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.